Bu yol oldu mu?
Olmadı.
Yılan.
Ha.
Aha, altın bilezik bulmuşlar bak.
İyi, bakayım.
Burada yaptığımız tekneler. Şimdi böyle bir yer, limanın hemen yan tarafında.
Tamam.
Böyle bir yer yapıp yani
Kim karışıyor buna abi? Kim karışacak ya?
şimdi boşta mezbelelik bir yer orası zaten.
Evet. Şu anda Güzellikler Şehri Karacabey'imizin Kurşunlu mahallesindeyiz. Burası Marmara Denizi'nin kıyısında defne ormanlarının, kestane ormanlarının, ıhlamur ormanlarının olduğu nadide bir alan. Ve burada bir limanımız var. Marmara Denizi'nde yakalanan balıkların %40'ı yaklaşık bu limandan pazara arz ediliyor. Şu anda Gökmen Bey'le birlikteyiz. Kendisi de balıkçı teknesi, balıkçı gemisi inşa ediyor.
Burada balıkçı teknesi imalatı yapıyoruz. 1989'dan beri bu işi yapıyoruz. Dükkanımız birazcık daha ufak geliyor. Başkanımız da bize yardımcı olacağını söyledi. İşte kanunların çerçevesinde. 89'da başladım. 30 senedir çekirdekten yetişmedim.
Bir eğitimi falan yok.
Tabii eğitim var Çıraklık Okulu'ndan.
Çıraklık okulundan ama alaylısın yani, mühendis falan değilsin.
Evet, alaylı. Mühendis değil. Mühendisimiz var yanımızda çalışan.
Tamam.
5 tane stajyer öğrencimiz var yanımızda çalışan. Gemi inşa bölümünde okuyan. Ya köyümüze bir katkı sağlamaya çalışıyoruz. Elemanlarımız var. Aşağı yukarı 10 kişiye istihdam sağlıyoruz burada.
Şimdiye kadar kaç tane tekne yaptınız?
Şimdiye kadar 50 tane tekne imalatı yaptık.
Maşallah, maşallah.
Aşağıya tam Moritanya'ya kadar teknelerimiz çalışıyor oralarda.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Gerçekten keyif aldık burada. Bir balıkçı mahallesinde böyle bir teknenin sizin tarafınızdan inşa edilmesi bizi mutlu etti.
Ayağınıza sağlık.
Bizim de size yapabileceğimiz bir katkı varsa her türlü desteği sağlamaya hazırız.
Sağ olun başkanım.
Allah kolaylık versin, iş rastlığı versin.
Teşekkür ediyoruz.